Bir gün şey okuyorum. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel bölüme dom dom kurşunu. <laughs> arkamdan, arkamdan vokaller böyle, vokaller. Vokallerin üç tanesi normal okuyor. Gel gel gümüle gel. Arada bir tanesi böyle. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Bir döndüm. Sen erkek var içinde. Okuyor. Meğer hep öyle okurmuş. Ben nereden bileyim rahmetli? Allah mekanı cennet etsin. Efendim, motor çekiyoruz. Nasılsınız? Ah canım, çekeyim mi motoru? Motor sonra mı? Vay motor vay. Seni nasıl özledim? Allah. Bütün, bütün sevgililer. Sevgililer günü yaklaşıyor. Sevgililer günü yaklaşıyor. Bütün herkes, bütün sevgililer birbirine söyleyebilir. Seni nasıl özledim bilemez, bilemez, bilemezsin. Seni nasıl özledim Allah bilemez, bilemez, bilemezsin. Yanıyor kalbim, kalbim benim. Sönmez. Efendim yeni trend, yeni trend. E, bazı biliyorsunuz yeni trend restoranlar var. Yeni trend benimle. Ben de yeni trend moda. Artık ben yakaları, Bay ses gömleklerin yakalarını kapatmıyorum. Ceketi içi açık bırakıyorum. Large görünsün böyle hafif. Havalı biraz şey görünsün efendim. Belki i'm Bir bakım, Belki Çok sen sevgin beni sen beni sen anlayamazsın. Ufacıksın sevgilim.